Herkese Ankara'dan günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle Güney Ekspres yolculuğumuzu çekeceğiz. Trende neler yapacağımızı, odamızı, her şeyimizi Güney Ekspres ile ilgili kısa bir bilgilendirici video da olacak aynı zamanda.
Evet, Ankara'da hava buz gibi.
Evet.
Birazdan 20 dakika sonra trenimiz kalkacak. Evet, 29 saatlik yolculuğumuza başlıyoruz.
Evet, bakalım nasıl geçecek.
Bütün detaylarıyla size çekmeye çalışacağız.
İnşallah güzel, keyifli bir video olur.
Biz de heyecanlıyız. Hadi başlayalım bakalım.
Çok
Şu üst tarafta bir valiz koyma yeri var ama orası biraz dar. Küçük valizler için. Ancak küçük valizler sığar. Ondan sonra burada bir perde, açılıp kapanan perdesi var. Evet, burada bir tane priz var. Biz geçen sene yataklı vagonla gitmiştik. Yataklı vagonda şu cam yanlarında falandı galiba, değil mi prizler?
Evet.
Oralarda priz vardı ama burada sadece bir tane priz var. Yani uzatma kablosu şart burası için.
Evet, bizi getirdi.
Unutmamanız gereken ilk şey. Onun yanında ışıklar var şöyle. Bu da
Oradan ısıyı da ayarlayabiliyorduk.
sıcaklığı ayarlayabiliyoruz.
Işıklar bunlar.
Çok sıcak oluyor zaten. Ondan yana bir sıkıntı yok.
Evet.
Onun dışında ranza için merdiven var. Şöyle perdemiz var.
Evet, kapımız.
Başka? Evet. Küçük bir masamız var. Masanın altında da küçücük şirin bir çöp kutusu var. <laughs> Öyle yataklı vagonda burada iki tane yatak yok. Şurada bir masa vardı. Altında buzdolabı vardı. Şu köşede de lavabo vardı.
Onun için bu şekilde.
Odanın kısaca tanıtımı bu şekildeydi. Bakalım 24 saat, en az minimum 24 saat burada olacağız.
Minik tatlı bir odamız.
Çarşaflar trene bindikten hemen sonra sıfır bir şekilde verildi.
Evet, poşetleri açtık.
Poşetin içinde.
Bu şekilde iki tane yastık aldık.
Evet. Yanında pike, battaniye geliyor.
Nevresim, pikesi ve battaniyesi. Bu şekilde. Tabii biraz büyük oldu ama ben onu bu şekilde katladım.
Yani yanınızda öyle pek bir nevresim, battaniye falan getirmenize gerek yok yani.
Evet, zaten temizler de gayet.
Evet.
Yani paket açtık zaten paketler.
Sadece bir yastık kılıfı isterseniz getirebilirsiniz. Onun dışında çok gerek yok.
Aynen.
Bir saat rötarlı olarak <laughs> kalktık yeni. Ankara Gar'dan hareket ettik. Daha bismillah hiç hareket etmeden jeneratörü bozuldu. Bir saat jeneratörün gelmesini bekledik ve şimdi hareket ettik. Maşallah her yer bembeyaz. Ankara'da kar varmış dün. Manzaramız çok güzel olacak.
Şimdi küçük bir atıştırma yapacağız. Biraz acıktık. Sabah kahvaltı yaptık ama öğlen yine acıktık. Annem kek yapmış bize. <laughs> Soğuk çayla yiyeceğiz. Menümüzde su böreği ve kek var.
Yemeğimizi yiyip uyuyacağız herhalde.
Evet.
Gece ben hiç uyumadım. Sen 3 saat falan uyudun.
Aynen, ben biraz uyudum çünkü dayanamadım. Ama şimdi uyuyacağız. Yine birazcık yemek yiyelim. Şimdi film zamanı. Yemeğimizi yedik. Biraz atıştırdık.
Bir şey izlemeden uyuyamıyor da. Vallahi.
Evet, böyle bir alışkanlığım var. Dizi izlerken uyumayı çok seviyorum. O yüzden şimdi bana dizi açacak ve onu izlerken uyuyacağız. Biraz dinlenelim. Sonra zaten gün yeterince saatimiz var video çekmek için.
Akşam yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Annem Bursa'dayken köfte yapmıştı bize. <laughs> Onları yiyeceğiz. Manzaramız da böyle. Ankara'da çok kar vardı. Şu an Yozgat'a yaklaşıyoruz. Buralarda kar yok.
Durun
Evet, karnımızı doyuralım biraz.
Evet, herkese günaydın. Uyandık ve şimdi kahvaltı yapacağız. Karlı bir sabaha uyandık. Emre kahvaltımızı hazırlıyor. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Yalnız düzenine falan hayran kaldım Emre. Çok güzel. <laughs> Evet, göl manzarası eşliğinde kahvaltımız hazır. Şimdi çay almaya gideceğiz. Çayımızı da alıp gelelim. Kahvaltımız hazır.
Evet, restoran bölümüne geldik. Işıklar koymuşlar. Dün ışık yoktu. Çaylar. Kahvaltımız tamam. Sizin için tren yolculuğumuzla ilgili merak edilen, sıkça sorulan konu başlıkları belirledik. Daha doğrusu Emre belirledi.
Evet.
Onlarla ilgili böyle soru cevap şeklinde biz belirledik. Onlarla ilgili konuşacağız.
Evet, önce tren rotasından bahsedelim. Trenin rotası Ankara'dan başlıyor.
Kurtalan'a kadar.
<laughs> Bu kadar rotası. Ankara'dan başlıyor. Sivas, Kayseri, Sivas, Malatya, Elazığ, Diyarbakır, Batman, Kurtalan. Güney Ekspresi bu. Doğu Ekspresi Kars'a gidiyor. Güney Ekspresi aynı tren. İkisi de aynı tren. Vagonları olsun, iç dizaynı olsun. Tek fark rotası. Bir yataklı vagon var. O vagonda sadece iki tane yatak var. İki yatağın yanında burada büyük bir masa var. Masanın altında mini bir buzdolabı var. Şu köşede bir tane lavabo var.
Bu yataklı kuşetli ise burası 4 kişilik. 4 tane yatak var. Altlı üstlü 2 tane ranza var. Ondan sonra biz geçen sene yataklıda kalmıştık.
Onu zaten çektik girişte.
Bu sene burada yer bulabildik. Ama burası benim daha çok hoşuma gitti.
Benim de çünkü karşılıklı yatabildik.
Evet. Yan yana yatak ve kullanımı daha güzel buranın. Çünkü burada masa var, lavabo var. Şu alan komple kullanılmıyordu. Şimdi yatak var iki tarafta da.
Ben de bunu daha çok beğendim.
Evet.
Onu da aslında çekmek istemiştik ama boş bulabilirsek onu da yine çekeriz. Geçen sene onda kalmıştık. Belki o videoları buluruz. Bunu zaten detaylı videosunu çektik. Onun dışında kaç...
Dışarıda bu arada çok güzel kar yağıyor.
Aa, evet.
Gayet ağır ağır güzel bir kar var. Şu an Diyarbakır sınırları içine girdik. Batman'a az kaldı.
Evet, 45 dakika sonra Diyarbakır'dayız.
Evet. Başka ne demişiz? Kaç saat sürüyor?
Kaç saat sürüyor? Çok saat sürüyor.
<laughs>
<laughs> Bitmiyor. <laughs>
24 saatle 29 saat arasında değişiyor. Neden değişiyor diyorum? Çünkü bazı yerlerde durabiliyor. Neden durabiliyor? Karşıdan tren geldiği zaman karşıdaki treni bekleme durumu oluyormuş. Geçen sene biz gittiğimizde 29 saat sürmüştü.
Şimdi de kalkışta sıkıntı yaşamıştık.
<laughs> Şimdi hiç beklemedi.
Ankara'da jeneratör bozulmuştu. Onu bekledik. Tam bir saat sürdü. Normalde daha erken bitecekti yolculuğumuz ama olsun.
Evet.
Bana
Şu an güzel gidiyor. Sadece bir saat rötar yaptık.
evet. Onun
Yani 25 saat civarı sürecek bugünkü yolculuk.
ama yine de arada durup bir 15 dakika duruyor tabii. Yani yine ara ara duruyor.
Yo, ara duraklarda sadece yolcu alıp bırakıyor.
Evet.
Yani durduğu duraklarda uzun süre beklemiyor. Hemen 5-10 dakikada yolcuyu alıp bırakıp devam ediyor.
Evet. Yani siz inmek isteseniz bilmiyorum. İnebiliyor muyuz?
Yok.
İnemiyoruz.
Kalabilirsiniz. <laughs>
Yani biz hiç denemedik riske atmamak için.
Evet.
Çok kısa duruyor. Bana ilk yolculuğumuz çok uzun gelmişti gerçekten.
Evet. Serpil son 3-4 saat bayağı sıkılmıştı.
Bir sıkılmıştım ama şu anda çok çabuk geçti. Bilmiyorum, belki alıştığım için olabilir.
Evet. Çok dizi de indirdik ya. Bayağı dizi falan indirdik bu sefer. Geçen sene film falan indirmemiştik.
Evet.
Bu sefer bayağı film izledik, dizi izledik, dışarıyı izledik.
Çok güzel oldu. Evet.
Güzel geçti.
Dinlendik yani.
Evet.
Yattık, dizi izledik.
Bursa'da 15 tatil bayağı yorucu geçti. Bursa'da gezmekten yorulmuştuk.
Evet, çok koşuşturmacalı oldu. O yüzden gerçekten dinlendim.
Tam kafa dinlemelik yer.
Evet. Odanın içindekilerden zaten bahsettik girişte.
Evet, tekrar bahsedelim. Şurada küçük bir masası var. 4 tane yatak var. Burada en önemli şey bizce uzatma kablosu. Uzatma kablosu olmazsa büyük sıkıntı yaşarsınız. Çünkü priz yukarıda ve sadece bir tane var.
Evet, o yüzden üçlünüzü getirirseniz
Evet.
Oda sıcaklığını da kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Oda bayağı sıcak oluyor.
Çok sıcak.
<laughs> Evet.
Ben şu an giydim camı açtığımız için ama gerçekten 28 dereceye ayarlı.
Evet. Evet, sık sık zaten camı açma ihtiyacı duyuyoruz sıcaktan dolayı.
Ama zaten siz kısa da biliyorsunuz, arttıra da biliyorsunuz.
Evet.
Hani o imkan da var. Ama üşüme konusunda hiçbir sıkıntı yok. Zaten sadece pike veriyorlar. İlk başta ben ilk geldiğimizde bununla üşürüz demiştim ama gerçekten bunu üstünüze bile almıyorsunuz. O konuda sıkıntı yaşamazsınız.
Yataklar rahat mıydı?
Yatak da gayet rahat.
Evet, ben de boyum uzun olmasına rağmen sığdım yani. Güzel, yatağın boyutu da güzel. Küçük bir yatak değil.
Evet. Yastık kılıfı sadece eğer isterseniz onu getirebilirsiniz. Onun dışında zaten her şey çok temiz, paketli bir şekilde veriliyor. Terlik bu sefer verilmedi ama.
Evet, terlik.
Terlik alabilirsiniz.
Terlik getirmeniz lazım. Biz onun yokluğunu <laughs> aradık yani.
Evet. Evet, sürekli ayakkabı giymek zorunda kalıyoruz. Geçen sefer aslında verilmişti. Bu sefer verilmedi. Belki odadan kaynaklı bilmiyorum ama diğer taraftayken verilmişti. Hani onu getirebilirsiniz. Oda süsleme.
Oda süsleme için ne getirebilirsiniz? Biz böyle Trendyol'dan yıldız led ışık aldık.
Evet, bunlar gayet güzel.
Al.
Taşıması da kolay.
Evet, güzel aydınlatıyor içeriği. Hoş bir ortam yaratıyor yani hava karar akşamları. Onun dışında kar spreyi aldık. Kar spreyiyle böyle camları süsledik ve fotoğraf.
Evet. Hepsi Trendyol'da mevcut.
Evet, fotoğraf bastırmıştık.
Fotoğraflarımız.
Onlar zaten bizim evimizde mevcuttu. Onları getirdik.
Evet.
Cama astık. Öyle çok fazla bir şey almadık.
Onun dışında mum alabilirsiniz. Biz onu unuttuk ama mum da çok güzel oluyor.
Evet, mumu unuttuk.
Mum alabilirsiniz.
Evet.
O şekilde çoraplarımız.
<laughs> Yılbaşı çoraplarımız.
Kırmızı konsept battaniye. Temizlik.
Temizlikten bahsedelim. Temizlik, <laughs> tuvaletlerin temizliği.
En sevdiğim. Orta değil.
<laughs> Yani ne öldürür ne güldürür.
Var bir temizlikte yani. Çok iyi. Evet, çok iyi değil.
<laughs>
Ama çok kötü değildi. Ama bu da normal.
Evet.
Çünkü çok kalabalık.
Çok fazla kişi kullanıyor. Evet.
Evet, yani o temizliği sağlamak da zor. Ya aslında her vagonun bir lavabosu var değil mi? Her vagonda var mı?
Her vagonda iki tane tuvalet var.
Evet, bir başta bir şey gibi oldu.
Bir, evet.
Bir başta da bir sonda olmak üzere. İki tane var. Ama kaç kişilik odalar?
Size bir <laughs> ipucu taktik vereyim. En sonunda yataklı vagonun en sonundaki tuvalete gidilmesi daha iyi bence. Çünkü orayı çok az kişi kullanabiliyor.
Evet. Bize izah o şekilde.
Evet, daha trenin ortalarında bir tuvalete giderseniz daha çok kullanıldığı için daha pis olabiliyor.
Evet. Ama onun dışında temizlik odada da ben zaten direkt gelir gelmez yerleri bir sildim. Sonra
Odanın temizliği nasıldı sence?
işte o da orta bence yani. Tabii ki bir otel, 5 yıldızlı otel gibi beklemiyorsunuz.
Yani biraz koltukları,
Çünkü burayı dediğim gibi birçok kişi kullanıyor. Ama yani biz zaten o çok sık kullandığımız her yeri ben sildim. Onu sildiğimizde yataklar zaten çarşaflar sıfır temiz veriliyor.
evet, sıfır geldi çarşaflar.
Evet.
Poşetin içinde sıfır bir şekilde geldi.
Onun dışında zaten çok temiz olacak mutfak bir şey olmadığı için gayet temiz. Kendiniz bir Silip temizleyebilirsiniz.
Evet. Restoran bölümü var. Restoranda yemek yok öyle. Daha çok soğuk sandviç var, bisküvi var, çay kahve var.
Atıştırmalık şeyler var. Evet.
Bu tarz şeyler var.
Yani yemeği siz, biz mesela kendimiz yaptık. Börek, kektir, köftedir.
Evet.
Bu tür şeyler siz yapıp getirebilirsiniz bu şekilde.
Bir de şunu söyleyeyim. Market alışverişini de Ankara Gar'ın içinde Migros var. Onun içinden yaptık.
Evet.
Yani başka bir yerden alıp taşımanıza gerek yok.
Evet.
Çünkü Migros'un içindeki fiyatlar da Gar'ın içindeki fiyatlar da normal dışarıdaki market fiyatlarıyla aynı. Migros'tan yaptık biz.
Evet.
Her şey mevcuttu yani kahvaltılığından normal market abur cuburuna kadar her şeyi oradan aldık gibi.
Biz de oradan aldık. Evet. Tren fiyatları fazla ama.
Hatta daha fazla, daha fazla. Mesela bisküviler 15 lira dışarıda. 7-8 lira olan bisküviler burada 15 lira.
Çay, kahve.
Nescafe üçü bir arada bir bardak 15 lira. Bence fazla.
Mesela o fazla. Mesela sıcak su aslında biz çok fazla şey almak istemedik yanımızda. Normalde termos getirip sıcak su, demleme çay da yapmanız daha mantıklı.
Evet, termos getirirseniz daha iyi.
Çünkü çay 7,5.
Çay 7,5 lira. Evet.
Evet, Nescafe 15 TL kişi.
Biraz geçen sene daha uygundu ama bu sene biraz fazla geldi fiyatlar.
Evet. O yüzden onu da siz kendiniz yapabilirsiniz.
Tost, ha pardon, tost vardı. Tost 30 ile 40 lira arası değişiyor tost fiyatları.
Kahvaltı için tost yiyebilirsiniz.
Evet. Yani bilet fiyatlarından bahsedelim.
Ha evet.
<laughs> Bilet fiyatları şu şekilde: 4 kişilik yataklı kuşetli de kişi başı 350 TL fiyatı. 4 kişilik
Onu kapatmak için.
<clears throat> bütün koltukları aldığınız zaman 1350 TL'ye geldi bize. Yani burası 4 kişilik ama siz 4 kişilik bileti alıp 2 kişi kalabiliyorsunuz.
Evet, biz de o şekilde yaptık.
Orada bir sıkıntı yok.
Ha.
Yataklının fiyatı 1000 liraydı. Mesela 2 kişi.
Hmm.
Burası 1300 lira.
Ha, 300 lira fark var.
Evet.
Evet.
<clears throat> Fiyatlar yine, evet, biz
Ama orası dolu olduğu için onu biz alamadık. Yani normalde biz de onu alacaktık ama çok dolu olduğu için biz de şansı aldık aslında.
şansa bulduk burayı da.
Evet.
Ama burası daha iyiymiş bence. Yani buranın yaşam alanı daha geniş oldu böyle.
Güzel oldu. Evet, bence de. Bu şekilde.
Biletler ama fiyatları bayağı artmış. Biz geçen sene yataklıda 400-500 liraya almıştım. İki kişi.
Çok fark. O zaman fark iki katından da fazla.
Bu sene 1350 liraya. Bir de bu öğretmen indirimli fiyatı yani. Öğretmen indirimsiz fiyatı burası muhtemelen 1500 lira falandır.
Hmm.
1400-1500 lira civarı.
Doğu Ekspres ama daha da fazla.
O daha da fazladır yani.
Evet.
Bilet nasıl bulunur? En önemli konu. <laughs> Sona sakladım.
Evet.
<laughs> Bilet nasıl bulunur? Nasıl bulunur? Öncelikle Demiryolları uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Gideceğiniz tarihten 25 gün öncesinden biletinizi alabilirsiniz. Yani ne demek? 25 gün sonrasına açılıyor bilet. Atıyorum bugün 10 Şubat'sa 5 Mart'ın bileti açılıyor bugün. Öyle söyleyeyim. Yani gün gün tek tek ve sabah saatlerinde, erken saatlerde açılıyor.
Ve saat kaçta açılıyor? Evet.
Saat 6 ile 10 arasında sürekli uygulamadan bakmanız gerekiyor.
Çok çabuk da gidiyor çünkü.
Yakalamak çok zor. Biz sabahladık bir kere. Ona rağmen yakalayamadık.
Yani evet.
Sonrasında günler sonra, 4-5 gün sonra ben arada bir her gün uygulamadan girip bilet var mı diye kontrol ediyordum. Full doluydu. Bir gün bir baktım bir tane bu oda işte boşalmış. Hemen onu <laughs> gördüğümüz gibi kaptık.
Evet.
Yani şansa. Odalar dolu olsa da arada bir girip bakmakta fayda var. Çünkü iptal edilen biletler oluyor. Burası muhtemelen alan kişi iptal etti sonradan.
O zaman iptal de oluyor.
Bizde de öyle denk geldi. Yani bulmak biraz şansa. Öyle kış aylarında şansa yani. Ve tatil dönemlerinde. Yoksa Kasım ayında, ne bileyim ilkbahar, sonbahar aylarında yataklı vagonlarda rahatlıkla yer bulunabiliyor. Bu mevsimde zor çünkü sadece gezmek için de gelenler var.
Evet.
Şu manzarayı görmek için de gelenler var. Biz baştan sona hep kar var. Ankara'da çok güzel kar vardı. Sonra bir Kırıkkale falan oralarda yoktu. Sivas'tan sonra maşallah bembeyaz devam ediyoruz.
Batman'da da şu an kar varmış. İlk defa bu kadar beyaz bir Batman'a gideceğiz.
Evet.
Yolculuğumuzun sonuna geldik. Bir tren yolculuğunda tekrar inşallah görüşmek üzere. Videoda her şeyi çekmeye çalıştık ama illaki eksikler olmuş olabilir. Siz eğer sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
İnşallah.
<laughs> Videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı, kanalımıza beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. TCDD'ye teşekkür ederiz. <laughs> Kürkçü dükkanına geri döndük arkadaşlar. <laughs>